Evet arkadaşlar, bugün sizlerle zırh askısı yapacağız. Hem de standart. Normal yani. Hemen başlayalım. İlk olarak hop, yanlış yaptım. Heh. Model çıkartalım. Şöyle. Şimdi modelimiz bu. Aklıma koydum. Bu arada küçük yapacağım. Şöyle 16'lık 1, 4, 16 tane koyuyoruz şu anda. 16 tane var burada. Hemen tahtalar bitti, bu kadar yani. Zaten kısa sürecektir. Buldum. Aha. Oldu. Tamam arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.